Betül Kaçar İstanbul'da doğmuştur. Emory Üniversitesi, Marmara Üniversitesi'nde okumuştur. Kariyerindeki alanı astrobiyolojidir. Yeryüzünde kalıntı bırakan mikro boyuttaki canlıların biyolojik yapılarını incelemiştir. Güneş sistemi ve dışındaki gezegenlerin verilerini karşılaştırarak evrendeki yaşamı incelemiştir. 2010 yılında doktorasını tamamlayıp NASA'ya başvurmuştur ve bu başvuru NASA tarafından kabul edilmiştir. Ve çalışmalarına NASA'da devam etmiştir. Daha sonra NASA tarafından ödüller almaya başlamıştır. Bunlardan bir tanesi de Genç Araştırmacı Ödülüdür. Duygu Özmadenci İlkokulu Zonguldak Ereğli'de okumuştur. Duygu Özmadenci ortaokul ve liseyi İstanbul Galatasaray Lisesi'nde okumuştur. İstanbul Üniversitesi'nde biyoloji eğitimi almıştır. Fransa'da kanser araştırmaları üzerine master ve doktorasını tamamlamıştır. Daha sonra da ilaçlı tedaviyi bulmuştur. Duygu Özmadenci lisans derecesini Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde, yüksek lisans derecesini Lund Üniversitesi'nde tamamlamıştır. <clears throat> Hatice Zora fonetik, sinir bilimi ve dil bilimi üzerine multidisipliner çalışma yürüten bir bilim insanıdır ve birçok ödül kazanmıştır.